Ve diğer yarışmacılar da hazırsa ben onları davet edeceğim şimdi içeri. Hazırlar mı yarışmacılarımız sahne arkasında? Hazırlar. Peki işte Popstar Alaturka'nın yarışmacıları geliyor. Aygün, Adnan, Hülya, Belgin, Suat, İhsan, Samet, Lale, Mehtap ve Ercan. Evet, bütün yarışmacılarımız şimdi sahnedeki yerlerini aldılar. Onlar sahnede olduğu için oylamanın bittiğini lütfen düşünmeyin. Şu anda halen oy gönderebiliyorsunuz yarışmacılarımız için. Bir kez daha söyleyelim. Ercan, Lale, Mehtap, Samet, İhsan, Suat, Demet, Belgin, Hülya, Adnan ve Aygün. Şöyle mikrofonlarla birer kez siz de aday numaralarınızı bir hatırlatır mısınız? Ercan, senden başlayalım.
105.
105, evet Lale.
108.
108 Lale, evet.
112.
Mehtap,
109.
Samet, İhsan, Suat,
107. 111.
104.
Demet, Belgin, evet, Hülya,
102. 106.
101.
Adnan,
Ve 114.
Aygün'ün aday numaralarıydı. Bunlar da artık oy vermek için son dakikaların sevgili izleyiciler, reklamlardan sonra sonuçları açıklıyoruz. Görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, Popstar Alaturka'nın finalinde tekrar beraberiz. Bu gecenin finalinde bakalım son ikiye kim kalacak? Ama her zaman olduğu gibi en çok puan alan yarışmacı ile başlayacağız. Armağan'cığım, tahmin var mı?
Bu gece biraz dengeler değişecek gibi hissediyorum.
<laughs> Birisi inşallah dedi, ona gidiyoruz.
İhsan birinci olur diye düşünüyorum.
İhsan birinci olur diyorsunuz.
Peki birinci İhsan olur diyor Armağan Çağlayan. Bakalım 4 haftadan beri hep birinciliğini koruyan Mehtap bu gece de birinciliğini devam ettirebilecek mi? Yoksa Armağan Çağlayan'ın dediği gibi İhsan mı birinci olacak yoksa bambaşka bir yarışmacımız mı birinciliği yakalayacak? Hep beraber göreceğiz ama ben öncelikle bu saate kadar bu karda kıyamette burada kalan seyircilerimize çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sağ olun. Çok teşekkürler. Her zaman bekliyoruz. Sağ olun. <laughs> Peki, teşekkürler. Şimdi bir yüzdeleri görelim bakalım. Acıktı Bülent Hanım. Cashew'lar gidiyor. Oo. Evet. Evet, Nihat Bey.
Vefat edeceğim.
Efendim?
Açlıktan vefat edeceğim.
Allah korusun. Çok mu acıktınız?
Çok acıktım.
Yapmayın.
Annem ölsün, çok acıktım.
Allah korusun. <laughs>
Ay gözüm, Japon gözlerim dönmeye başladı yerinde böyle. Fenalık geldi üstüme.
Cashew fıstıkla şimdilik böyle.
Ne yapayım, ne bulursam onu yiyorum.
Efendim? Aa, Sevim Hanım'ın yaptığı kekten gönderelim mi size? Çok güzel bir kek yapmış ama bugün.
Sağ olsun ama o yemekten...
Portakallı reyting keki onun adı.
<laughs> Evet ama yemekten sonra yenir ya.
He.
Tatlı.
Tamam.
Ben daha sabah...
Şimdi yerse Bülent Hanım tatlı yerse iştahı kapanır.
Hayır, sabah kahvaltısı bile etmedim ben.
Dolma mı istiyor? Çorba ha.
Çorba, evet, böyle güzel
Köfte demiştiniz galiba.
kızartma, köfte, patates falan.
Of.
Canım istedi et suyuna çorba, güzel bir çorba. Sabah kahvaltı etmedim daha.
Hiçbir şey yemediniz mi bütün gün?
Niye? Niye Bülent Hanım?
Yok, hiç tık yok ya, hiçbir şey yiyemedim, bilmiyorum, tıkandım.
Niye?
Yiyemedim.
Şimdi ama galiba bir
Şimdi biraz gözüm dönmeye başladı. Evet.
bitiyor artık yavaş yavaş.
Siz konuşun, ben yerim.
Tamam. Peki. Buyurun Ebru Hanım. Mehtap birinci olur diyor Ebru Gündeş. Peki. Ben esmeri fındık ile, ben esmeri fıstık ile beslerim. Fıstık gönderelim birazcık daha. Yeter bu kadar. Peki. %10.36 jüri üyelerinden, %19.63 izleyicilerden ortalama %15 ile bu haftanın birincisi olmuş. Ebru Gündeş'in tahmin ettiği gibi Mehtap mı, Armağan Çağlayan'ın tahmin ettiği gibi İhsan mı yoksa bir başka yarışmacı mı? %15'le haftanın birincisi olan yarışmacımızı hep beraber görüyoruz. İşte haftanın birincisi. İhsan oldu.
Şimdi. <laughs>
Jürinin böyle az gözükmesi beni yanılttı herhalde.
Olabilir.
O neden öyle? Birisi düştü galiba.
Birisi şok oldu İhsan'ın birinciliğine.
<laughs>
Ondan kendini kaybetti galiba. Şöyle bir 13 kişi olduğu için yüzdeler az oluyor. Bakın kelime kelime tekrarladım kulağıma gelenleri size. Daha sonra bir daha detaylı bir şekilde tartışırız bu konuyu. Ama bu gecenin birincisi İhsan oldu %15 oyla ve ilk defa 4 haftadan beri bu 5. bölümümüzü yeni bir birincimiz var. İhsan bu gecenin birincisi. Tebrikler İhsan. Bir 8 drop ceketi hak ettin artık. <laughs> Peki. Haftanın ikincisinin yüzdelerini görelim bakalım. %9.84 jüri üyelerinden, %13.48 izleyicilerden ve %11.66 ile haftanın ikinciliğini yakalamış bu yarışmacımız Armağancığım Mehtap diyor.
Mehtap.
Herhalde Ebru Gündeş yine Mehtap demeye devam ediyor. Salonda başka Lale, Mehtap, Laleciler Lale diyor, Mehtapçılar Mehtap diyor. Peki. Adnancılar da Adnan diyor oradan. Görüyoruz peki. Şimdi haftanın ikincisi %11.66 ile acaba kimmiş? Tahmin edildiği gibi Mehtap mı yoksa bir başka yarışmacı mı? Hep beraber görüyoruz haftanın ikincisini. Mehtap. Tebrikler Mehtap, tebrik ediyoruz. Efendim? Ne? Kollarını bağlama.
Yok, bu sonuca memnun olmadı.
Öyle mi?
Üzüldü. Nasıl? <laughs> Yok, üzülmedim diyor da giderken belli de yaptı. Öyle buradan öyle çıktı. İkinci de hiç memnun olmuyor.
Ağır çekimde görebilir miyiz şunu bir ya?
Aa yeter.
Bir dakika, bir ağır çekimde gerçekten nasıl çıktı merak ettim. Var mı Gökhan'cığım? Bakayım Mehtap nasıl karşılamış ikinciliği? Bir daha mı yapsın? Ha, bir daha yapsın siz. Ağır ağır yapar mısın Mehtap? Yapacaksın galiba. Alemsin vallahi ya. Tebrik ediyoruz Mehtap'cığım seni. Tebrikler, gerçekten tebrikler.
Evet, haftanın üçüncüsünün yüzdelerini bir görelim bakalım. %10.1 jüri üyelerinden, %11.7 izleyicilerden ve ortalama %10.9'da haftanın üçüncülüğünü yakalayan yarışmacımız kim olabilir?
Aygül.
Aygün diyor. Rejinin üçüncüsünü açıklıyoruz. Armağan Çağlayan'mış.
<laughs>
<laughs> Rejinin üçüncüsüymüş. Peki. Aygün dedi, Armağan Çağlayan %10.9'da olabilir, üçüncü olabilir dedi. Tamam, artık sormayacağım. Belli oldu zaten. Ercancılar Ercan, Laleciler Lale, Adnancılar Adnan, Suatçılar Suat. Saymadığımız var mı? Yok, bu kadar. Bu kadar adam var zaten stüdyoda. Haftanın üçüncüsü %10.9'da hep beraber görüyoruz. Çok güzel. Suat, evet. Tebrikler Suat. Haftanın dördüncüsünün yüzdelerini görelim. Müzikleri daha kısa kısa geçebiliriz. Seyirci yok, alkış olmuyor tabii ki. O yüzden kalıyoruz böyle. Haftanın dördüncüsü %7.77, %13.97 seyircilerden, %7.77 jüri üyelerinden, %10.87 ortalamayla haftanın dördüncüsü olmuş. Aygün diyor Armağan Çağlayan. Hemen görüyoruz haftanın dördüncüsünü. Sormayacağım artık size. Hülya. Yani yormamak için, çünkü hep nasılsa aynı isimleri söyleyeceksiniz. Hülya'yı tebrik ediyoruz. Haftanın dördüncüsü oldu. %10.87 ortalamayla. Evet, haftanın beşincisinin ortalamalarını görelim. %10.1 jüri üyelerinden, %7.52 izleyicilerden ve ortalama %8.81 ile haftanın beşinciliğini yakalamış Armağan Çağlayan Lale olabilir diyor.
Herhalde Lale.
Haftanın beşincisini hep beraber görüyoruz. Lale. Lale burada olmayı çok istemiştim, lütfen beni göndermeyin diye bir mesaj vermişti izleyicilere ve göndermediniz. Üstelik beşinci yaptınız. Teşekkür ediyoruz. Lale'yi de tebrik ediyoruz ve haftanın altıncısının ortalamalarını görüyoruz. %9.33 jüri üyelerinden, %7.65 izleyicilerden, ortalama %8.49 ile haftanın altıncılığını yakalayan yarışmacı Ercan dedi Armağan Çağlayan.
Ercan.
Haftanın altıncısını görüyoruz. %8.49'da bu haftanın altıncısı ekranda. Ercan oldu.
Yarışmacılar kimler kaldı diye bakıyorlar birbirlerine. Tebrikler Ercan. Samet, Demet, Belgin, Adnan ve Aygün şu anda son 5'in içinde. Haftanın 7.sinin yüzdelerini bir görelim bakalım. %9.84 jüri üyelerinden, %6.86 izleyicilerden, %8.35 ortalamayla haftanın 7.si olan yarışmacı Adnan dedi, Armağan Çağlayan.
Adnan. Adnan.
Haftanın 7.sini hep beraber görüyoruz. Aygün o. <laughs> Tebrikler Aygün. Daha iyi oluyor Armağancığım öyle arada sırada bilemeyince daha heyecanlı oluyor. Peki Aygün'ü de tebrik ettik. Samet, Demet, Belgin ve Adnan kaldı. Haftanın 8.sinin yüzdelerini görelim. %9.59 jüri üyelerinden, %6.99 izleyicilerden ve ortalama %8.29'da haftanın 8.liğini yakalayan yarışmacımız Adnan dedi Armağan Çağlayan.
Adnan.
Haftanın 8.sini hep beraber görüyoruz. Adnan oldu. İki çiçek bir böcek durumları. Tebrikler Adnan. Haftanın, evet kalp sesi de geldi çünkü son 3. Demet, Samet ve Belgin. Acaba hangisi haftanın 9.sü olacak? Yüzdeleri bir görelim. %7.77 jüri üyelerinden, %7.87 izleyicilerden ve %7.82 ortalamayla haftanın 9.sü olmuş bu yarışmacımız Armağancığım.
Belgin.
Belgin diyor Armağan Çağlayan. Belgin mi, Demet mi yoksa Samet mi? Haftanın 9.sü %7.82 ile acaba kim? Demet mi, Samet mi, Belgin mi? Armağan Çağlayan Belgin olabilir diyor. %7.82 ile kim olabilir? Belgin diyorsunuz. Demet mi, Samet mi, Belgin mi? Hı hı. Biz de merak ediyoruz. Ben de merak ediyorum. %7.82 ortalamayla. Hangi eseri seslendirmiştin Belgin?
Böyle mi esecekti son günümde bu rüzgar?
Samet sen?
Ada sahillerinde bekliyorum.
Peki Demet?
Can veriyorum.
Can veriyorum. Demet bir hafta önce zannediyorum son ikinin içindeydi.
Evet.
Samet sen hiç son ikide olmuş muydun? Daha evvel olmadın. Belgin sen?
Olmamıştı.
İlk defa. Geçen hafta kaçıncıydın?
Üçüncüydüm.
Üçüncüydün. Şimdi son üçte. Çok ilginç. Samet geçen hafta
Geçen hafta 8.ydi.
sekizinciydin.
Ben 10'uncuydum.
Onuncuydun. Evet. %7.82 ortalamayla haftanın Onuncusu mu? Dokuzuncusu. Ben kendi monitörümden görebiliyorum. İşte haftanın dokuzuncusunu hep beraber göremeyeceğiz. Sadece ben göreceğim ilk önce. Ekranda görünecek, izleyiciler görecekler zannediyorum. Haftanın dokuzuncusu karşınızda. Gelsin lütfen. Belgin oldu. Tebrikler Belgin. Evet, Demet ve Samet. Son ikidesiniz. Kafiyeli oldu isimleriniz. Hemen birer cümle alalım sizlerden.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Burada olmak hakikaten gurur verici bir şey. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Peki Sametciğim.
Hayırlısı olsun diyorum. İnşallah her şeyin en iyisi olur.
Hayırlısı olsun diyor Demet. Peki her ikisi için de bir alkış alabilir miyiz? Çok teşekkürler. Samet'in ve Demet'in hatları hafta boyunca açık olacak. Bir sonraki bölümün başında birer şarkı daha söyleyecekler. Ve sizlerden gelen oylarla yeniden jüri üyelerimizin bu hafta verdiği oylar birleşecek ve Samet'e ya da Demet'e veda edeceğiz. Ama gelecek haftanın başında. Şimdi tabii ki her zaman olduğu gibi Selçuk Tekay ve Orkestrası'nın neşeli bir eseriyle programımızı kapatıyoruz. İyi geceler diliyoruz. Sizlere de bir kez daha teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya pazar akşamı yine birlikte olmak üzere. Allah'a ısmarladık efendim.